Kemalpaşa Kocatürk Okulları olarak bu yıl eğitim başladığımız bu kampüsümüzde tarım projesini başlattık. Tarım projesinde 41 tane öğrencimiz ve 6 tane öğretmenimiz olacak. 17 Haziran'da okullar kapalı olmasına rağmen bu öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz haftada bir gün okula gelerek dikiminden sulamasına, sulamasından gübrelemesine, ilaçlamasına kadar hep içinde olacaklar. Ta ki elleriyle o sebzeleri koparıncaya kadar. Ve sebzeleri de koparacak. Ne yapacaklar bu sebzeleri? Sayın Başkanım burada diyecek ki Kemalpaşa pazar yerinde biz onlardan bir pazar yerinde yer isteyecekler çocuklarımız. O ürettikleri sebzeleri cuma günde az veya çok onların satışını yapacaklar. Satışını yaptıkları tezgahın üzerinde şöyle bir yazı olacak. Ellerimizle ürettiğimiz bu sebzelerden elde edilen gelirler ilçemizdeki okuyan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize dağıtılacaktır. Ve Eylül ayı geldiğinde o okullara götürecekler. Bu fidelerdeki elde edilen sebzelerden elde edilen gelirleri yardım olarak o çocuklarla paylaşacaklar. Yani bugün biz fidelere verdiğimiz can suyunu aslında o gün çocuklarımızın yüreklerini vermiş olacağız. Sevgi vermiş olacağız. Ben burada öncelikle Sayın Kaymakamıma ve Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüme bu desteklerine dolayı teşekkür ederim. Daha büyük teşekkürlerimi de Sayın İlçe Tarım Müdürüm ve Ziraat Odası Başkanım bu projeyi onlarla birlikte yaptık. Hepsine huzurlarınıza çok çok teşekkür ediyorum. Ve burada görev yapan öğretmenlerime ve öğrencilerime başarılar diliyorum. Hepinize tekrar saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Bugün burada tarımı toprakla buluşturuyoruz. Toprak ve tarımın, tohum ve tarımın bir arada olduğu bir etkinlikte birlikteyiz. Geçtiğimiz, yaşamış olduğumuz bu pandemi sürecinde tarımın, üretimin ne kadar önemli olduğunu hepimiz bir kez daha anladık. Yani baktığımızda bugün gıdanın haricinde bir ihtiyacımızın en fazla, en büyük ihtiyacımızın gıda olduğunu hep birlikte anladık.
Burada bugün gerçekleştirdiğimiz fidelerin inşallah önümüzde hasatını gerçekleştirdiğimizde güzel bir etkinlikte bir arada olur ve öğrencilerimizin, bu emeğe geçen öğretmenlerimizin ve özellikle de bu projenin asıl sahibi olan Kocatürk Okulları kurucusu Halil Şenol Hamarat'ın destekleriyle burada hasatımızı gerçekleştirir. Öğrencilerimize de ve Kemalpaşa olmak üzere tüm herkese de, öğrencilere de örnek bir proje olmuş olur. Biz İlçe Tarım Müdürlüğümüzle 2 yıldır okullarda müsait olan yerlerde fide dağıtımını yapıyoruz. İşte bu çeşitli bölgemizde yetişen şeftalidir, kirazdır, zeytindir. Bunlar da önümüzdeki yıllarda artık hasat vermeye başlayacak. Tekrar biraz önce de Milli Eğitim Müdürlüğü'yle de görüştüğümüzde de ihtiyacı olan yerlerde gerek sadece fidan temini değil, bu fidanların bakımı da olsun, hasat olsun, budaması olsun, bunları da ilçe tarımındaki ziraat mühendisi arkadaşlarımızla birlikte devamlı kontrol halinde tutup o okullarda okuyan öğrencilerimize örnek olmayı, üretmenin ne olduğunu dalında ürünü kirazıdır, şeftalisi, erikte göstermek için ve bu meyveleri topladığında da o mutluluğu yaşatmak için var gücümüzle çalışmaya hazırız. Ben tekrar burada bu projede emeğe geçen başta öğretmenlerimiz ve bu dikimi gerçekleştirecek olan öğrencilerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İnşallah hasadın da yapıldığı güzel bir etkinlikte de bir arada olmak dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Kocatürk okullarımız akademik başarıya verdiği önemi, bu yolda gösterdiği başarıyı biz de çeşitli vesilelerde aralarında bulunmak suretiyle müşahede ederek sosyal sorumluluk projelerinde de aynı şekilde göstermektedir. Yine bugün yapılan etkinlikte de bunun bir örneğiyle karşı karşıyayız. Burada aslında basit bir fide dikim şenliğiyle değil de çok yönlü bir projeyle karşı karşıyayız. Çocuklarımız bugün okulun, idarecilerin, öğretmenlerin, velilerin topyekun desteğiyle, Ziraat Odamızın ve İlçe Tarım Müdürlüğümüzün desteğiyle hem hayatı öğreniyorlar, tarımı öğreniyorlar, hem de emeği öğreniyorlar. Emek etmenin sonunda bir başarı elde etmenin önemini burada idrak ediyorlar. İlaveten bir sosyal sorumluluk projesine de sonunda imza atarak bunu bir gelire dönüştürerek bu geliri de Bizim kırsal mahallelerimizdeki okullarımıza da hediye olarak paylaşmak suretiyle de bir sosyal sorumluluk yapıp başka okullara da örnek teşkil edecek bir farkındalık projesine imza atıyorlar. Projenin çok yönlülüğünü bu şekilde herhalde hep beraber görüyoruz. Avrupa'nın birçok ülkesinde de aslında sosyal sorumluluk projeleri charity gibi vakıflarda yer alıp, görev alıp bir takım sosyal sorumluluklara imza atmak işe girmede de çok büyük bir referans teşkil ediyor. Onun için çocuklarımızın bu yaşta sosyal sorumlulukların bilincine varması, bir takım emek sarf ederek sonunda başka okullara destek oluyor olmaları, köy okullarının öğrencilerine destek oluyor olmaları onlar için önemli bir farkındalık ve diğer okullar için de güzel bir örnek teşkil ediyor. Bunları bu güzel projeden dolayı bu güzel yavrularımızı, onlara destek veren okul kurucumuz Şenol Hamarat Beyefendi'yi, okul idaresini, öğretmenlerimizi, velilerimizi, İlçe Tarım Müdürlüğümüzü, Ziraat Odamızı, daha başka ismini burada zikredemediğim emeği geçen herkesi ayrı ayrı kutluyorum ve diğer okullarımıza, öğrencilerimize de örnek teşkil etmesi temennisiyle, hep böyle güzel vesilelerle bir arada olma temennisiyle bu güzel etkinlikten dolayı tebrik ediyor. Daha başka güzel etkinliklerde de buluşmak dileğiyle saygılar sunuyorum.